Evet, değerli izleyenlerimiz, değerli abonelerimiz, yeni serimizin ikinci videosunda karşınızdayız. Oynat, Yedek Bırak, Sat serimizin ikinci videosu. Bugün Fatih kardeşim bana yapacak. Hoş geldin Fatih kardeşim.
Hoş buldum. Bugün senin kararlarını göreceğiz inşallah. Ama şunu söyleyeyim, bilerek Beşiktaş'ta oyuncuları fazla almadım. Mesela Immobile'yi soracaktım. Immobile'yi sormadım. Bilerek sormadım. Çünkü ben Immobile'yi ben şimdi sana kimle sorsam Immobile'yi oynat diyeceksin biliyorum haklı olarak.
İyi yapmışsın. <laughs> İyi yapmışsın yani. Bak Immobile, bak Immobile dediğin anda Immobile'yi oynat derim ben.
İşte o yüzden sırf bu yüzden çıkarttım.
İyi olmuş.
Aslında öyle bir üçlü Tabii ki, tabii ki.
İyi olmuş. Aynen.
Öyle bir üçlü şıkkım vardı. O şekilde bir üçlü şık vardı. Çıkardım. Ve itiraf ediyorum birkaç tane böyle üçlü şık vardı. Ama ben seni bildiğim için o şıkları boşu boşuna koymak istemedim oraya. Çıkardım. Hepsini çıkardım.
İyi yaptın.
Ama yine ama Beşiktaşlı
İyi yaptın. Beni de tarafsız olmayı hani olmaya çalışmakla zorlamayacaksın. Öyle diyeyim.
Aynen öyle. Bir tane sana sürprizim var. Bir tane. Sen diyeceksin ya bu nasıl ne alaka falan filan diyeceksin. Onu bilerek sordum. Yine orada da çok seni zorlayacağımı zannetmiyorum. Sen yine tahmin ettiğim şıkkımı seçeceksin. Söyleyeceğim onu.
Evet.
En son altıncı sorum var. Altıncı sorum. O da genel herkesin bildiği futbolculardan sana üçlü sordum. Bakalım o da sürpriz olsun.
Bakalım.
Altıncı soru.
Bakalım. Haydi başlıyoruz mu?
Çok, çok merak ediyorum.
Hazırım ben.
Bu altıya nasıl bir şey söyleyeceksin bilmiyorum. Bakacağız.
Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Hazırım ben.
Hadi başlayalım. Abi hazır mısın? Bir.
Evet, hazırım.
Şimdi sana üç tane isim söylüyorum. Formatı biliyorsun zaten. İzleyiciler de tabii duysunlar.
Evet.
Birini oynatıyorsun. Birini kulübede yedek bırakıyorsun. Diğerini de satıyorsun.
Evet.
Oyun bu şekilde.
Hazırım.
Evet abi. Bir, Ferdi Kadıoğlu mu? Barış Alper mi? Svensson mu? Bu üçünü oynat, yedek bırak, sat.
Abi araya Beşiktaş'ı koymuşsun ama Svensson'u Allah'tan çok sevmem yani.
Bilerek böyle bir şık koydum.
Aynen ama çok sevmem yani Svensson'u. Sıkıntı yok. Aynen.
Evet merak.
Şimdi ama şurada şöyle bir sıkıntı var. Yani Barış Alper'in pozisyonu farklı. Şimdi ikisi bek oynuyor.
Biri evet,
Ferdi Kadıoğlu, Svensson bek oynuyor. Barış Alper açıkta oynuyor yani. Hani ileride hücumda oynuyor.
sağ bek. Bak o da sağ bek oynuyor. Ferdi sol bek oynuyor.
Öyle mi değerlendireyim yoksa hani normal oynayışına göre mi değerlendireceğiz?
Evet. İstediğin gibi değerlendir ya. İstediğin gibi.
He,
Ben oynatmıyorum kardeşim de oynatmaya.
he. Bak Ferdi Kadıoğlu kesinlikle oynat. Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi oynar.
Abi 35 milyon euro teklif net aldı yani.
Evet. Ferdi oynar.
Gerçi satsak mı? 35 milyon da almış satsak.
Ben olsun.
Yok, oynat abi. Ben Mourinho gibi düşünüyorum.
Ferdi,
Oynat diyorum. Ferdi Kadıoğlu oynat.
Ferdi oynat. Evet. Yedek.
Abi şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi Galatasaraylılar kızmasın.
Beşiktaşlılığı bir kenara bırak. Beşiktaşlılığı bir kenara bırak.
Beşiktaşlı'yı kenara bırakıyorum zaten. Ben Svensson'u Adana Demirsporlu gibi düşünüyorum şu an. <laughs> Sıkıntı yok yani. Ama şöyle düşünüyorum. Barış Alper mi daha çok bana para kazandırır? Svensson mu? Barış Alper 30 milyon euro teklif almıyor muydu abi? 30 milyon euro değil mi bunun adamın değeri?
Valla 30 milyon teklif almış mı ben görmedim. Alıyor mu bilmiyorum. Aldı mı?
Abi Türk milli takımında 30 milyon euro teklif aldı. Yani Galatasaray'a gelince belki düşmüştür o teklif. <laughs> Bilmiyorum yani. Türk milli takımında oynuyorken aldı. Öyle dendi yani.
Valla 1-2 milyon, 1-2 milyon bu hafta gol attı. Belki oradan biraz yükseltmiştir. Hani en sonunda
32 oldu yani. 32 oldu mu?
32 mi olmuştur diye düşünüyorum.
Abi tamam. Barış Alper kulübün faydası için bak. Kötü olduğu için demiyorum. 30 milyon euro teklif gelirse geldiği zaman sat. Sat. 30 milyon teklif geldiği için satıyoruz.
Tamam.
Svensson da iyi bir yedek abi.
Sattı.
Zaten 5 para et. Satsan da para etmez. Oynatsan oynamaz. Yedek abi.
Svensson yedek. İyi bir yedek.
Aynen öyle. İyi bir yedek. Satalım abi. Satsam kulübe faydası yok. Bedava göndeririz yani. Hani. Parasını biz verir de göndeririz.
Doğru. Tersten, evet. Tersten gidersen doğru söylüyorsun yani. Satılacak adamı satılığa koymak mantıklı.
E tabii canım abi. Yani kulübe faydası olsun.
Evet.
Bak Ferdi Kadıoğlu'nu da oynatmak istedim yani hani. Ha, onu da satabiliriz. O da sonuçta değerli bir oyuncu.
Aynen.
Yani o da kulübe faydası olur.
Ama Ferdi'yi satarsan hak veriyorum. Ferdi'yi satarsan o zaman kulüp oyuncu bulamayabilir yani yerine.
Abi öyle iyi bek oyuncu bulmak zor. Yerine adamı dolduramıyor.
Aynen öyle.
Ama kanat oyuncusu bulursun abi. Bir sürü var.
Aynen öyle.
Evet. Devam edelim.
İki. Evet, iki geliyor iki.
Evet.
Hazır mısın? Yine zor soru.
Hazırım.
Bir, İsmail Yüksek. İki, Necip Uysal.
Oo. Of.
Üç, bakalım vazgeçecek misin yoksa yani neyse. Üç, Ozan Tufan.
Ozan Tufan.
Üçünden evet İsmail Yüksek, Necip Uysal, Ozan Tufan. Üçünden teknik direktör olarak
Abi bak kitabın ortasından konuşuyorum. Necip Uysal'ı sat.
evet.
<laughs> Necip Uysal'ı sat.
<laughs> Ben böyle düşünmemiştim ya. Kesin bunu dedim yedek olsa bile koyar demiştim ya.
Hayır abi yeter ya. Yeter gari artık abi. Yeter.
<laughs>
Yeter yani. Hatta ben yeni bir seçenek açıyorum. Necip Uysal'ı antrenör yap.
Olabilir. Çok işe yarar. Yardımcı antrenör olarak mesela işe yarar.
Aynen. Abi şu anda satamayız zaten onu. Onu antrenör yap diye bir ayrı bir seçenek yapmak istiyorum ama neyse sat diyelim şimdi. Formatı değiştirmeyelim yine.
Necip tamam. Necip Uysal Sat not aldım. Evet.
Sat abi.
Devam.
İsmail Yüksek'le Ozan Tufan vardı.
İsmail Yüksek, Ozan Tufan.
Abi Necip'e şimdi ayıp mı ettik ya?
Evet.
Ozan Tufan da var şimdi. Ya şimdi Necip, Ozan Tufan. Gerçi Ozan Tufan sanki daha büyük gibi yaşı ya. Onu mu satsadık?
Evet, biraz daha. Belki aynı yaşta onlar ya. 88'li diye biliyorum ikisinde.
Olabilir. Şey de 90'lı galiba. Necip Uysal da 90'lı galiba.
Bakıyorum ben 88.
Neyse. İsmail Yüksek abi. İsmail Yüksek kesinlikle oynat. %100 yani.
Evet, ben de böyle tahmin etmiştim.
Aynen, İsmail Yüksek %100 oynat.
İyi oynuyor adam abi.
Ama Ozan Tufan'la Necip Uysal arasında gidip geliyorum.
Çok güzel oynuyor.
Abi Necip Uysal'ı yedek bırak ya. Vazgeçiyorum. Senin gene şeyine ne o?
Abi
Ben sormadan önceki düşüncene saygı duyuyorum. Necip Uysal'ı yedek bırak abi. Ozan Tufan'ı sat.
abi 91'liymiş.
He?
Necip Uysal 91'liymiş abi.
He.
Sana yardımcı olayım.
Evet.
Ozan Tufan'a bakıyorum.
Bak bakalım.
Hani doğru söylüyorsun. Yaşlar önemli sonuçta. Ozan Tufan da 88'i diye hatırlıyorum ama abi Ozan Tufan 95'liymiş abi.
Ha bu sabunluk sabunluk abi. Nasıl? 95 mi?
95'liymiş abi. Evet.
Yalan abi. Yalan, nüfusa geç yazdırılmış. Ozan Tufan, buradan söylüyorum.
<laughs>
Nüfusa geç yazdırılmış abi.
Abi ben de seninle aynı fikirdeyim. Nasıl 29 yaşında ya bu?
Abi ya da hayat çok yormuş abi Ozan Tufan o zaman. Yani hiç 90, bak sen ne dedin, 88'li olduğunu düşünüyorum dedin yani.
Evet. Abi
Ben hiç hayır demedim yani, 88'li olması muhtemel. Abi 95 kesinlikle, buradan söylüyorum yetkililere, Ozan Tufan'ın kemik yaşına bakılmasını istiyorum.
Tosic vardı ya sizde, Tosic. Abi sizde Tosic vardı, hatırlıyorsun Tosic.
Evet.
O Ozan Tufan orada kalmış yani. O yüzden yaş olarak genç kalmış yani.
Evet. Aynen abi.
O kendini korumuş.
Olmaz. Neyse. Dediğim gibi Necip her bölgede oynayabildiği için, özellikle defans bölgesinde <laughs> gerekli olduğu zamanlar oynayabildiği için, orta sahada zaten çok güzel bir kesici.
Evet.
Tam anlamıyla bak, benzetme yapmıyorum. Tam anlamıyla bir kesici. Kesiyor yani. Doğruyor.
Doğru.
Tam anlamıyla bir kesici olduğu için yedek bırakıyorum. Yani son zamanlarda böyle ortalığı karıştırmak gerekirse böyle mesela atıyorum maç 1-1, böyle bir kırmızı kart karşı tarafa falan ya da kendin kırmızı kart yemek istiyorsan mesela böyle hani lan bu maç berabere bitmesin demek istiyorsan alacağım bir yedek yani.
Evet. Şöyle bir yürüyüş. Şöyle bir yürüyüş.
Tabii canım tabii.
Şöyle kartal gibi.
Böyle kartal. Kaptan Necip'e buradan saygılar.
O zaman İsmail Yüksek.
Kaptan Necip'i seviyoruz. O yüzden yedek bırakıyorum. Ozan Tufan'ı 95'li olmasına rağmen inanmadığım için gönderiyorum. Satıyorum abi. Daha gençmiş abi.
Tamam. Ozan'ı sattık.
Satılır. Satılır yani.
Katılır. Ya ben de şaşırdım yani. Gerçekten diyorum 95'li dedim.
Abi Necip nasıl 4 yaş büyük olur Ozan Tufan'dan ya?
Bilmiyorum. Neyse geçelim mi 3'e?
Necip de doğmadan önce yazdırılmış. Buradan onu da söylüyorum. Necip demek ki annesinin karnında nüfusa yazdırılmış abi.
Demişler bu Beşiktaş'ta ileride oynar. Biz bunu demişler.
Aynen oynar, biz bunu şimdiden yazdıralım.
Evet abi 3.
Evet 3.
Geçtik 3'e.
Evet.
Hazır mısın?
Evet. Hazırım.
Yine seni zorlayacağını düşünüyorum ama bakalım.
Hadi bakalım.
Hatta şıkların yerlerini değiştiriyorum şu anda. Bir, oynatır mısın? Yedek mi bırakırsın? Satar mısın? Gedson.
Gedson. Vay.
Bir Gedson.
Evet. Evet.
İki, Fred.
Evet.
İki, Fred. Üç, Torreira. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım.
Abi bu harbiden zor soruymuş yalnız. Evet.
Evet. Sana göre ayarladım soruları çünkü ben.
Evet. Çünkü ben şu anda düşünüyorum.
Cem Yılmaz'ın hani
Beşiktaşlı gibi düşünmemeye çalışıyorum.
Cem Yılmaz'ın bir tane var ya stand-up gösterisi. Hadi. Hadi kamera seni çekiyor.
Hadi.
Hadi lütfen.
Aynen öyle. Şu anda düşünüyorum. Beşiktaşlı gibi düşünmemeye çalışıyorum.
Evet. Gedson Fernandes mi? Fred mi?
Abi Fred, Torreira.
Torreira mı?
Evet, çok güzel.
Oynat. Yedek bırak. Sat.
Evet abi, çok güzel. Valla çok zor soru abi bu. Bununla beni zorladın ha harbiden. Abi üçü de iyi.
Abi evet.
Şöyle üçü de iyi. Ama şimdi bakalım takımlarına verdikleri katkılara bakacağım şimdi.
Ama haklısın. Üçü değil.
Mesela Fred'siz Fenerbahçe orta sahası çöküyor. Bak hala sıkıntı yaşanıyor mesela Fenerbahçe'de şu anda.
Aynen öyle. Evet.
Fred kesinlikle oynat abi.
Aynen.
Bak şimdi de takımlarındaki şeylere bakıyoruz.
Tamam.
Ha ama işin şurası da var. Yine Torreira da Galatasaray'da oynamadığı zaman Galatasaray çok sıkıntı yaşıyor orta sahada. O yüzden Torreira'yı da yedek bırak. Torreira'yı yedek bırakmamın sebebi de Fred'in daha meşhur olması.
Tamam.
Hani daha iyi oynaması diyebiliriz. Yani daha böyle daha takımı için önemli diyelim.
Evet.
Heh, öyle diyelim. Hani Torreira bir tık daha aşağıdadır bence. Abi Gedson da sat ya. Yaşı genç abi. Bir iki böyle dribbling attığı zaman böyle çağır şeyleri. Ne o? Takımdaki o scoutları çağır. Sat abi. Genç de yaşı.
Aynen öyle.
Bir de o maçta gol atarsa öf. Tamam artık. Atamaz da.
Bitti gitti.
Atamaz da atarsa. Atarsa zaten oynat. <laughs> Atarsa oynat. Gol atarsa oynat abi.
Atarsa oynat. Fred'i oynattık. Torreira'yı yedek bıraktık.
Evet. Evet.
Gedson'u sattık.
Sattık abi.
4.
Evet.
4. Bu sana yapmış olduğum küçük sürpriz. Geliyor. Küçük sürpriz.
Evet. Küçük sürpriz. Gelsin.
Evet. Altıncı soru büyük sürpriz. Altıyı çok merak ediyorum.
Öf.
Semih mi?
Evet. Semih kim?
Arda Güler mi?
Semih Kılıçsoy mu?
Semih Kılıçsoy, soy ismini de söyleyeyim.
Evet.
Ben sen bilirsin dedim ya. Semih Kılıçsoy mu? Arda Güler mi? Kenan Yıldız mı? Sana küçük sürprizim buydu.
Ana. Evet. Kenan Yıldız mı? Arda Güler mi?
Arda Güler mi?
Abi. Abi Arda Güler.
Semih Kılıçsoy mu?
Arda Güler. Şimdi Hemen tabii en iyi oyuncu oynat diye aklımıza geliyor ama tabii Arda Güler'i sat da diyebiliriz yani. Şimdi güzel paraya gitti mesela Real Madrid'de.
Sen bilirsin.
Güzel paraya gitti yani. Ama ben şunu düşünüyorum şimdi. Kendi bir takımım var. Atıyorum.
Evet.
Ayvalık Gücü Belediyespor mesela.
Tamam. Gömeç.
Ona mesela çok güzel bir parası var mesela.
Gömeç Spor olsun.
İstediğimiz her oyuncuyu alabiliyoruz, oynatabiliyoruz gibi düşünelim mesela. Bakıyorum ben Arda Güler oynat abi. %100 oynat. Ben takımın faydasını düşünüyorum burada.
Arda Güler oynar.
Hani şampiyon olmak istiyorum.
Evet.
O yüzden. Hani Arda Güler'i oynat. Semih Kılıçsoy'la kim vardı? Kenan Yıldız vardı.
Evet.
Abi Kenan Yıldız milli takımdaki performansıyla Kenan Yıldız milli takımdaki performansıyla ise eğer sat. Semih Kılıçsoy yedek abi.
Kenan Yıldız sat.
Semih Kılıçsoy yedek.
Semih yedek.
Evet.
Güzel bir sıralama yaptın. Tebrik ediyorum.
Evet.
Gerçekten güzel bir sıralama yaptın.
Ben güzel abi. Ben takımın faydasını düşünerek ben öyle düşündüm. Kenan Yıldız ben beğenmedim yani açıkçası. Liverpool Juventus'taki oyununu bilmiyorum ama milli takımda beğenmedim açıkçası.
Ben de. Ben de çok beğenmedim.
Evet.
5.
Evet.
Paulista, Abdülkerim, Çağlar.
Bak. Beni Paulista diyerek beni şimdi <laughs> bu soruyu ben sana sormuştum galiba değil mi?
Hatırlamıyorum ama sormuştun galiba. Evet.
Sordum sordum.
Paulista.
Ben hatta bir tane de Trabzonlu eklemiştim araya. Sen hemen Trabzonlu'yu seçmiştin.
Evet, şimdi
Savic demiştin.
evet ben Savic demiştim.
Ama ben gayet şimdi objektif bir şekilde cevap vereceğim.
Hatırladım.
Paulista'yı oynat abi.
Paulista gol de attı. Gol de attı.
Gol de attı abi. Paulista'yı tabii ki oynatacaksın. Abdülkerim'le Çağlar mı vardı?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim bak. Senin bana sorduğun zamandan şimdiye bakaraktan Çağlar'ı ben de oynatmam abi. Kesinlikle oynatmam ya. Lille maçında ayağına top çarptı.
Oynattın ama. Yedek mi bıraktın? Oynattın mı? Ne yaptın orada video? Bak buraya bir yere koyacağım ben o videoyu.
Şuraya koyalım. Bir daha izleyelim onu.
Evet.
Tamam bir daha.
Aynen öyle.
Yok. Şu anda bak.
İzlesinler oradan abi.
Şu anda bu soruya ben cevap versem neyse ben vermeyeyim boşa. Ben de Çağlar'ı kesinlikle neyse. Ben yorum yapmıyorum.
Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim yedek abi.
Paulista, Abdülkerim, Çağlar
Paulista'yı oynat.
dedi.
Abdülkerim yedek.
Evet.
Çağlar'ı sat abi.
Çağlar'ı sat.
Çağlar'ı sat.
Gerçekten güzel cevap verdin. Gerçekten tebrik ederim güzel cevap.
Evet. Evet.
Hani senin bana sorduğun zaman Çağlar biraz iyi gibiydi yani. Kandırdı bizi Çağlar.
Nasıl iyi gibiydi ya. Sen valla beni şaşırttın. Paulista'yı oynatmadın. Paulista'yı satmıştın galiba sen.
Ama abi o zaman gol atmamıştı. Bu Çağlar ayağına top çarpıp da gol yedirmemiş.
Ya oğlum defansın gol atması önemli değil. Defans gol atması ekstra yani.
Ama Çağlar Lille maçında ayağını savurdu ya. Gelişi güzel ayağını savurdu ya. Ben oradan kinlendim bu Çağlar'a ya.
Fenerbahçeliler bunu nasıl doğuramıyor?
Aynen. Aynen.
Neyse, 6 geçelim mi?
Evet, son sürpriz soruya geliyoruz hadi. Heyecanlanıyorum.
Evet, sürpriz. Bu ligimizden değil. Herkesin bildiği futbolcular var.
Aa,
Senin bunun birisi emekli oldu, diğeri emekli oldu, diğeri de emekli olacak. Bunların prime time'larına göre, yani prime dönemlerine göre cevap vermeni istiyorum.
tabii tabii. Tabii.
İbrahimovic mi? Cristiano Ronaldo mu?
Oo. Oo.
Yoksa Lionel Messi mi? Hangisini oynatırsın?
Oo. Abi ben Ronaldo'cuyum. Kusura bakmasınlar.
Tamam.
Evet. Cristiano Ronaldo'yu oynat. Aa şöyle bir şey.
Evet, oynattı.
Bak şöyle bir şey. Ben Ronaldo'yu sevdiğim için oynatıyorum. Bak ben takımımda tabii ki belki Messi daha faydalıdır. Mesela bir şeylere baktığımız zaman ne o istatistiklere baktığımız zaman belki Messi daha öndedir. Belki daha faydalıdır. Pozisyonu gereği 10 numara oynadığı için mesela daha faydalıdır belki.
Evet, zaten tam olarak pozisyonları örtüşmüyor.
Ama
Ben sana söyleyeyim. Yani tam olarak pozisyonları örtüşmüyor.
tabii örtüşmüyor zaten. Onu diyorum ya.
Biri santrafor, biri 10 numara.
10 numara Messi mesela kıyaslama yanlış mesela.
Evet.
Senelerce biz Cristiano Ronaldo ile Messi'yi kıyasladık. Abi biri 10 numara pozisyonda oynayan bir adam.
Evet.
Biri forvet veya sol açık veya sağ açık oynayan bir adam yani.
Aynen öyle. Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Takımın faydasına göre bakarsam ben Cristiano Ronaldo'yu sağa çekerim, sola çekerim, santrafor koyarım.
Tabii, tabii, tabii. Tabii,
Santraforun forvetin arkasına koyarım. Ben de Cristiano Ronaldo seçerim kendimce.
tabii. Tabii Cristiano Ronaldo bak benzetme Necip için çok böyle üst düzey bir benzetme olacak. Kendisi çok gurur duyacak buradan. Abi Cristiano Ronaldo tam bir Necip. Ha, iyi oynayan bir Necip.
Evet,
Öyle diyeyim.
evet, istediğin yere koy. Bak iddia ediyorum, Cristiano Ronaldo'yu stopere yani denemişler midir bugüne kadar bilmiyorum. Eğer gören duyan varsa yani koy, sağ beke koy, sola koy. Ya oynar, fizik olarak da uygun. Bak hani elinden geldiği
Abi bak ben boşuna demiyorum. Cristiano Ronaldo tam bir ünlü Necip'tir abi. Bak Necip'i incelemişler.
Messi'yi bak,
Beşiktaş'ta her pozisyonda oynamışlığı var. Kale dahil.
evet abi, Messi'yi koy. Ya tabii bu biraz ekstrem bir düşünce de stopere koy bakalım Messi'yi.
E tabii.
Koy Messi'yi stopere. Yemin ediyorum. Şimdi bu yok yere yemedik ya.
<laughs> Yok.
Kafa gollerinde gelen geçen Messi'nin üstünden gol atar abi.
Tabii abi.
Atar.
Aynen öyle. Yani Ronaldo tam bir joker.
Bak, bir
Ronaldo'yu oynat diyorum ben.
aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Ronaldo'yu oynat diyorum.
Ronaldo'yu oynat.
Evet. Abi İbrahimovic'i yedek bırak diyorum. Çok güzel bir yedek çünkü bence çok güzel bir hamle oyuncusu. Abi Messi'yi de kulübün faydası için. Bak ya en prime dönemlerini düşünüyorum. Messi'nin yaşı daha küçük onlardan. En prime dönemlerini düşünüyoruz mesela. Messi'nin yaşı daha küçük, o yüzden Messi'yi de yaşından dolayı iyi para edeceğinden dolayı kulübe faydası olacağından dolayı ve sadece bir pozisyonda oynatabildiğimizden dolayı sat abi. Satıyoruz.
Yaşı küçük dediğin Messi 87'liymiş bu arada.
Ronaldo kaçlıymış?
Yani diğerlerine göre genç tabii, doğru söylüyorsun.
Ya onu diyorum ya.
Ronaldo 86.
Prime dönemlerini düşündüğümüz zaman en gençleri Messi olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Evet. Ben de sana katılıyorum ama ben Messi'yi yine yedek bırakırdım.
Yedek bırakırdım diyorsun.
Yedek neden bırakırdım? Cristiano Ronaldo'nun yedeği yapardım onu o yüzden. Sırf o yüzden ben
He, sen işi bir adım daha ileri götürdün yani.
onun yedeği yapardım. O yüzden öyle düşünmüştüm. Yok, çok güzel ya.
Ha, tamam. Ama ben İbrahimovic'i severim ben.
Çok güzel.
İbrahimovic'i severim abi. Onu egoist konuşmaları, o egoist konuşmaları benim hoşuma gidiyor yani.
Sen zaten sen bir de tersten gidiyorsun. Kulübün yararına olacağını düşündün. Para kazanmak da istiyorsun sen. Aynı zamanda.
Tabii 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 tabii. Öyle de olabilir yani. Niye olmasın yani? Bu soru, bu şeyi, formatı insanlar yanlış anlıyor. Hani oynat en iyisi, işte yedek bırak ikinci sırada, sat istemeyen adamı satalım.
Evet.
Hani öyle de düşünmemiz gerekmiyor yani aslında.
Evet. Değil.
Kulübün yararı da düşünülebilir.
Tabii tabii, doğru söylüyorsun. Aynen öyle.
Evet, çok güzeldi. Ben beğendim. Sorular güzeldi.
Çok eğlenceli oluyor. Çok eğlenceli olduğunu hissetmişsindir kesin.
Evet, aynen. İşte üçüncü serimizde inşallah sana başka futbolcularla seni şey Avrupa'dan bu sefer hani ligimizden değil Avrupa'dan futbolcuları sana soracağım. Bakalım ne cevaplar vereceksin, ben de merak ediyorum şimdi.
Tamam. Merakla üçüncü seriyi bekliyoruz. Siz de merak ediyorsanız abone olun.
Evet.
En azından videoyu attığımız anda haberiniz olur. Hemen girer izlersiniz.
Bir de bildirimleri açın. Bildirimlere abone olan arkadaşlarımıza da buradan söyleyeyim. Bildirimleri açın. Hemen size bildirim geliyor o zaman işte video yüklendi diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bize sorup durmayın. Fenerbahçe maçı geldi mi? Galatasaray maçı geldi mi?
Aynen.
Oradan bakın kendiniz görün.
Aynen öyle. Evet, izleyenlerimize teşekkür ediyoruz.
Abi teşekkür ediyorum. Cevapların için teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel cevaplar verdin.
Ben de teşekkür ederim. Çok güzel sormuşsun.
Beşiktaşlılığı bir kenara bıraktın. Seni zorladım aslında birkaç tane soruda ama bıraktın yani, helal olsun.
Evet. Bıraktım abi. Beşiktaş'ta bak bir kenara bıraktım. Lütfen bu Beşiktaşlığımı bir kenara bırakmamın da ödülünü almak istiyorum.
Tebrik ederim.
Abone olmanızı istiyorum değerli izleyiciler. Değerli Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler, Trabzonlular, hepinizin abone olması. Beşiktaşlar zaten abone olurlar. Arkamızda Beşiktaş bayrağıyla hep giriyoruz yayınlara.
Söylemeye gerek yok.
Ama diğer dostlarımızın da abone olmasını istiyoruz. Evet. Yayınımızı burada noktalayalım.
Videomuzu, evet, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda, bir başka formatta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ben.
Evet, ben de hoşça kalın diyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.